Ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Hafta sonunu çalışarak geçiren Belediye Başkanı Cengiz Ergün, asfalt ve kaldırım çalışmalarının devam ettiği Akpınar Mahallesi'nde incelemelerde bulundu. Başkan Ergün'ün Akpınar Mahallesi ziyaretine Belediye Başkan Yardımcıları Azmi Açıkdil, Cem Çöllü, Hasan Er Yılmaz ve Belediye Meclis Üyesi Sezai Gürcan da katıldı.
Kızım hele böyle bir git.
Mahalle Muhtarı Ali Erten ve mahalleliler tarafından karşılanan Başkan Ergün, asfaltlama çalışmalarının devam ettiği bölgeyi gezdi. Çalışmalar hakkında bilgi alan Ergün, hizmette ayrım yapmadıklarını belirterek, her zaman dile getirdik, hizmette mahalle ayrımı yapmadan çalışıyoruz. Göreve geldiğimizde bizim buralara hizmet getirmeyeceğimiz söyleniyordu. Bugün baktığımızda Akpınar Mahallesi başta olmak üzere merkezin tamamlanmasıyla birlikte bu bölgede hizmet getirmediğimiz mahalle kalmadı dedi. Hizmetlerin devam edeceğinin de altını çizen Başkan Ergün, Akpınar Mahallesi'nde kaldırımı, yağmur suyu hattı ve asfaltı tamamlanmayan sokak bırakmayacağız. Halkımızın burada yıllardır yaşadığı sorunları biliyoruz. Bu sorunların çözülmesi için ekibimizle birlikte gece gündüz demeden çalışıyoruz. Yaptığımız hizmetlerin karşılığında da mahallelilerin bizleri böyle coşkuyla karşılamaları ve teşekkür etmeleri bizleri mutlu ediyor. Yaptığımız hizmetlerin halk tarafından beğenilmesi bizleri sevindiriyor diye konuştu.
Hayırlı günler olsun.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü büyük coşkuyla karşılayan mahalle sakinleri hizmetler nedeniyle Başkan Ergün ve ekibine teşekkür etti. Yıllardır unutulan ve hizmet gelmeyen mahallelerinin tozdan ve su baskınlarından kurtulduğunu ifade eden mahalle sakinleri, hizmetler sayesinde Akpınar Mahallesi'nin de yaşanabilir bir konuma getirildiğini söyledi. Hizmetler nedeniyle teşekkürlerini sunan mahalle sakinlerinden Medeni Aktaş şunları söyledi.
Ben Sayın Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu çocukları bizi sevindirdiği için çok teşekkür ederim Allah.
Akpınar Mahallesi sakinlerinden Necim Turna ise hizmetler sayesinde mutlu olduklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Çok sağ ol belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Ben de rahatsızdım. Bu tozda bizi kurtardı. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi daha bizde çok tozdur. Yani ben iki bin beşte geldim buraya. Şu anda iyidir. Yani bugün iyi. Çok mutluyuz.
Hizmetlerin devam etmesi temennisinde bulunan Günay Aktaş ise duygularını şöyle ifade etti.
Çok güzel, çok memnunuz. Teşekkür ederiz. Yok, gelmedi, hiç kimse gelmedi. Bugüne kadar zaten şu pisliğin içinde çok çektik. Bu saatten sonra da çok şükür ama daha çok eksikleri var.
Başkan Ergün, Akpınar Mahallesi'ni ziyaretinde müteahhitlik yaptığı dönemde yanında çalışan ve rahatsızlığı nedeniyle evinde dinlenen Sadrettin İnce'yi de ziyaret etti. İnce'ye geçmiş olsun dileklerini ileten Başkan Ergün, bir an önce eski sağlığına kavuşması temennisinde bulundu.
Evde. E dedim hadi götür bakalım bir görelim onu. Yıllarca bize hizmet verdi.
Ya sen de ben Ya Ekmeğini yedik vallahi çok ekmeği taraftarlar olsun.
Allah razı olsun. Helal hoş olsun. Helal hoş olsun.
Sadettin İnce ise ziyaretinden dolayı Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür ederek kendisini sevindirdiğini söyledi.
Elimizden ne geliyorsa, geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.